Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için rengi, kıvamı, lezzeti tam yerinde çok güzel bir çilekli limonata tarifini hazırladım. Denedikten sonra beğeneceğinizi düşündüğüm güzel ve lezzetli bir tarif ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Ben bugün tarifimde 500 gram çilek kullanacağım. Çilekleri de bir gün önce ayıklayıp yıkadıktan sonra derin dondurucuya kaldırdım donmaları için. Hepsini robotun içine alıyorum. Çileklerin robota zarar vermemesi için mutlaka bir 10 dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. 500 gram çileği robotun içine aldım. 3 adet limonun kabuğunu da rendenin ince yeriyle içine rendeliyorum. Limonların sadece sarı kısmını rendelemeye özen gösterelim. Eğer bu beyaz kısmı içine girerse limonatamızın acı olmasını sağlayacak. O yüzden dikkat edelim. Limonların sarı kabuklarını çileklerin içine rendeledim. Şimdi bu beyaz kabuğunu bir bıçakla soyuyorum. Bu beyaz kısmı içine koymuyoruz. Dediğim gibi limonatamıza acı bir tat verecek. Şöyle soyarak kenara alıyorum. Kabuklarını soyduğumuz 3 adet limonu doğrayarak çileklerin içine koyalım. Çekirdekleri varsa ayıralım içinden. Limon ve çileklerimizin üzerine tepeleme 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Toz şeker miktarını tamamen damak zevkinize göre azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Robotun kapağını kapatarak çilek ve limonlar püre haline gelinceye kadar güzelce robottan geçireceğim. Püre haline getirdiğim çilekleri derin bir kabın içine aktarıyorum. Bakın rengi şimdiden çok güzel oldu. Ve içine 1 litre soğuk su ilave ediyorum. Sizler hem toz şeker hem de su miktarını damak zevkinize göre azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Çırpıcı yardımıyla limonatamızı güzelce karıştıralım. Limonatamızın üzerini kapatıp bu şekilde en az 15 dakika dinlenmeye bırakalım. Daha sonra süzerek servis edeceğim. Bu şekilde en az 15 dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu sayede çok daha lezzetli olacak. Çırpıcıyı çıkartıyorum artık ve üzerini kapatıp bu şekilde 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Ve limonatamız neredeyse hazır artık. Süzgeçle süzerek tamamen posasından ayıralım. Yusuf da bana yardım etmek istedi. Ben de kırmak istemedim. Hepsini süzgecin içine boşaltarak bu şekilde spatula ile tamamen posasından ayıralım. Gerçekten oldukça lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi yapımı da çok pratik. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Eminim çocuklarınız özellikle çok beğenecek. Gayet lezzetli, ev yapımı hem de sağlıklı çok güzel bir limonata oluyor. Bu şekilde iyice ezerek tamamen suyundan arındıralım.
Ve çilekli limonatamız servise hazır artık. Hemen şöyle kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. İnanın lezzeti, rengi, kıvamı tam yerinde. Gerçekten içime sinen çok güzel bir limonata tarifi. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. Denedikten sonra sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir tarif. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.